Merhaba, hoş geldiniz yayınıma. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Allah'ım iyilik, sağlık versin inşallah. Ben bugün kuzucuğuma çok basit bir hamur kızartması yapacağım canlar. Bir su bardağı süt. Okula gidecek arkadaşlar bugün prensesim. Bir su bardağı su. Bir tane yumurta. Bunları iyice karıştıracağız arkadaşlar şimdi. Kıvamını bulana kadar da un koyacağız. Tuz koyacağız. Kabartma tozu bir de. Çok kolay arkadaşlar. Siz de isterseniz çocuklarınıza deneyebilirsiniz. Çok kolay hem de çok basit. Yani mayalamadan bir bardak süt, bir bardak su, bir tane yumurta, kabartma tozu, su, bir de tuz. Şimdi tuzu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da tuz koydum arkadaşlar. Tuzu biz az kullanıyoruz. Siz ne kadar severseniz öyle kullanın. Bir tane de kabartma tozu koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane bir pakette kabartma tozu ilave edeceğim.
Şöyle bakın arkadaşlar, kıvamını göstereyim. Şimdi kızartırken de göstereceğim size arkadaşlar. Sizler neler yaptınız? Çocuklarınızı bugün okula gönderiyorsunuz. Allah'ım çocuklarımıza inşallah bol gelecek, sağlık, mutluluk, zihin açıklıkları versin Yüce Rabbim onlara. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çatalla işimiz bitti. Şimdi sıra kaşıkta. Artık kaşıkla kızartma işini yapacağız arkadaşlar. Allah nasip ederse. Benim pamuk prensesim okula gidecek şimdi.
Çok çabuk oluyor arkadaşlar. Yani hemen çocuklarınız okula giderken yapıp çocuklarınıza afiyetle yedirebilirsiniz canlarım. Bakar mısınız? Şöylece göstereyim dur. Güzel oluyor.
Çayımız da kaynadı arkadaşlar. Pamuk prensesimi uyandıracağım şimdi. Şöyle yapalım.
Azıcık şöyle yapalım.
Evet canlarım, ben şimdi Pamuk Prensesimle kahvaltı yapacağım. Pamuk kızımla beraber çaylarımızı da demledik canlar. Buyurun gelin hep beraber yiyelim.
Bütün okula gidecek arkadaşlarım Allah zihin açıklığı versin.
Arkadaşlar, çocuklarımıza Allah'ım zihin açıklığı versin inşallah. Bugün okullar başlıyorlar.
Hayırlı pazartesiler.
Hayırlı hafta başları olsun onların inşallah. Güzel güzel okullarına gitsinler gelsinler bu kuzucuklarımız. Bunlar çok şekerler. Benim kuzucuğuma hamur kızarttım arkadaşlar. Sizler neler yaptınız? Prensesim çayıyla beraber içiyor. Şimdi okuluna gidecek. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Öptüm de söyle.
Tamam. Bay bay et kızım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal. Hadi merdivenlerde bakacağım şimdi sana. Göknur. Saat 9'a geliyor işte kızım, bilmiyorum. Hadi yürü Eder. Arkadaşlar biz bugün İstanbul'dayız. Yani memleketimize gidemedik. Ama İstanbul'daki okuluna kızım öğretmeni gelsin benim kızım dedi. Zaten öğretmenini de çok seviyor. O da uçarak gidiyor. Bay bay et kızım. Hadi Allah zihin açıklığı versin sana. Bu İstanbul'un merdivenlerini siz seviyorsunuz. Kızım tırman tırman. Pek meraklısınız bu İstanbul'un merdivenlerine, yokuşlarına siz. Nefret ediyorum bu merdivenlerde, bayırlarda.